Herkese merhabalar arkadaşlar, ben lautar, town of salem, Coven All Any'de yeni bir videoda beraberiz. Bugün rolüm Vigilante. Şaşırmadık. Çok veriyor bana Vigilante'yi. Şöyle bir wet bait gibi bir şey yapayım ki. Kontrol edilmek ya da ölmek istemiyorum arkadaşlar. Hadi bakalım. Biz kimiz? 12 numarayız. 5 ve 6 ayrıldı. Hadi bakalım. Can't shoot. Please no med. 10 numara medium mu claimliyor? Hadi bakalım. Bugün sıkamayacağız malum. Umarım ölmeyiz. Umarım witchlenmeyiz. Güzel. Ölmedik, witchlenmedik. <clears throat> Bu gece sıkıyoruz arkadaşlar. Sir Hammerlock öldü 11 numara. Hex master gayet güzel. Gayet güzel. Nice job Mafia. Ayrılanlar neymiş? Consort ayrılmış. Harika. Ama biz yine de Game Throw'dan reportlayalım. 5'i de reportlayalım. Oyundan ayrılmayın kardeşim. Rolünü beğenmiyorsan ölünce çık yine. Transporter kesinlikle hak ettin reportu. Kime sıkacağız arkadaşlar? Bakalım gün içindeki şeylere göre, leadlere göre, infolara göre. Şimdi 13 Psychic claim diyor. Ve diyor ki 3, 9, 11. 11 içinde yani çok işe yaramayan bir bilgi. 3 Bodyguard claimliyor. Yani pek inanmadım 13'e şimdilik.
9 escort claimledi. 14. 14'e soralım. 15'e soralım. 7'ye soralım. Ve 8'e soralım. 14'e bir sıkasım var ya. 15 retro claimledi. 8 trans claimliyor. Okey, Arso'ymuş. 7 sana çok pis sıkasım var ya. Kesinlikle 7'ye sıktık. 7'ye hiç güvenmedim arkadaşlar. 15'in retro claim'i de okey yine. Ya da ben 2'ye sıkacağım ya. <laughs> Niye bilmiyorum, 2'ye sıkasım geldi. Umarım trans. Okey. 2 ölmüş. Aa, hipnotistmiş. Aa. Now claim. I'm confirm witch. I'll shoot you. If you want. Aa, ölmüş. <laughs> 7 de mafyozoydu değil mi? Nasıl biliyorum? Güzel. İlk 2'ye sıkmışız. Bu zaten ölecekmiş. Witch who kills two. Hadi bakalım. Güzel. 7'ye sıksam kendimi öldürecekmişim bu arada. 8 aşırı derecede confirm.
Okey. Hmm. Hmm. Hem. 14 ne claimlemişti? Ne? Tracker. 4-9'a gitti diyor. Okey. Okey. 4 TP claimliyor. Bu da konsik. Okey. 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 Yo ya, ben 4'e şey yapmıyorum şu an. 4'e inandım bir şekilde ya. Trans'a güveniyoruz arkadaşlar. Psyche'yi bilemedim. Sıkmayacağım bugün, emin değilim. 14'e çok sıkasım var da mayor filan çıkar. Yani olabiliyor. 14'e çok sıkasım var. Hmm. Hmm.
Evet. Yani doktoru kaldırmak zorundayız. Psychic de olabilir bu arada ya. Ya bu doktor da olabilir. İşte burada arkadaşlar tamamen şansa kalıyor işiniz. Çünkü hiçbir bilgi yok elimizde. Okey. Don't trust 15. I'm shooting 15. 15'e sıkacağım arkadaşlar. 14 ya da 15 fake. 15 shooting. Şöyle yapacağız. Yani hepsi, ya şu an trans hariç kimseye güvenmiyorum. Bir de Mayor'a güvenebilirim. If was real red hang 14. Hadi bakalım. 15 öldü ve 15 Pestilence değildi. İmmün mesajı gelmedi. 15 retriydi, evet.
Ya niyeyse medium'a da güveniyorum. Büyük ihtimalle 14 ya. Yani eğer bu değilse ki bence bu. O zaman 13 ya da 10 da olabilir. Galiba GG arkadaşlar. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Şimdi. Şöyle yapıyoruz. Şöyle yapıyoruz. Yani <sighs> yapacak bir şey yok. Bugün ya 13'ü ya şeyi asacaklar. Medium'u. Aa, vampir olabilir mi?
Ben de böyle yapardım diyor. Helal be. Oo. 10 arsonist olabilir ya. %50 şansımız var. Onu mu asacaklar 13'ü mü? Aga be. Mayor 13'ü seçti. 4, 8, 14. 14 kötüydü. 3, 10, 12. Arso kazanıyor oyunu ya. Aga be. Aga be. Ya şu an kızamıyorum Mayor'a ve 8 numaraya, Trans'a. Çünkü Medium da kendini konfirmleyecek bir şey sunmadı. Bu da hani ikisi de Medium'da, Psychic'te çok şey roller. Maalesef Arso olduğu kesin şu an. Yani düşünüyorum nasıl kurtulabiliriz şuradan. Kurtulamayız. Bakalım ne olduğuna bağlı onun. Bakalım transımız ne yapacak? 10 numara ne onu bilmiyoruz. Ha şu olabilir. Bu arkadaş Arso'ysa transın sayesinde dozlanmış olabilir. Kendini de yakacağı için draw olabilir. Güzel olur öyle bir şey olursa. Başka ne olabilir düşünüyorum. Ya Coven değil. Kesinlikle nötral bir rol. İşte Juggernaut, seri katil, werewolf tarzı sessiz bir şey olabilir. Ey, transı öldürmüş. Mayorumuz asacak şimdi onu. Neymiş? Arso'ymuş. <laughs> Nice job 8.
Night 2'de beni mafyozoyla translaması resmen clutch'tı. Ya yani yapacak her şeyi yaptın. Yani daha ne yapabilirsin sen? Ve şimdi mayorumuz bu arsonist kardeşimizi asacak ve oyunu köy olarak kazanacağız. Güzel de bir mafyayı öldürdüm. Trans beni ve mafyozoyu transladı ve beni öldürecekken kendileri öldüler. Yani MVP trans. Efendim izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videoyu burada bitiriyorum. Şimdi göreceğiniz üzere 3 numaralı kardeşimiz 10 numarayı kaldıracak, guiltyleyecek ve kazanacağız. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.